Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeyiz Ankara'da. Sayın Menderes Koçak Başkan, Cumhurbaşkanı adayımız bugün burada geçen günlerde basına da sizlerin izlediğiniz gibi, basında da takip ettiğiniz gibi bir çatı aday söz konusuydu. Ve Menderes Başkan bu olaya karşı çıktığını söyleyerek burada bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyasi parti liderleriyle bir görüşme gerçekleştirdi. Birçok basın mensubunun sorusunu yanıtsız bırakan Sayın Menderes Koçak biz bir Afyon basını olarak bizleri kırmadı ve şu anda birkaç dakikada olsa bize zaman ayırdı. Evet Sayın Menderes Başkan, Cumhurbaşkanlığı konusunda bir değerlendirme alabilir miyiz? Sizce ne olur? Siz ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi
Ve özellikle siyasi liderlerle ne görüştünüz? Onlara ne gibi tavsiyelerde bulundunuz?
şunu söyleyeyim ki Cumhurbaşkanı bütün Türk devletlerin adeta Cumhurbaşkanı vazifesi görevinde olması gerekiyor. Çünkü Osmanlı dönemindeki gibi tekrar Türkiye'nin dünyaya hüküm sürmesi gerekiyor bence. Ama bu siyasi partilerin görüşmeleri bence bir sonuç varacağını varmayacağını tam bilemiyorum. Ama şunu gerçek ve net söylüyorum. Türkiye'de bir Cumhurbaşkanı yapacak kişi varsa Afyon Bağımsız Milletvekili adayı Menderes Koçak'tır. Bütün siyasi partileri kucaklayacak ve ortaklaşacak ama kanunlar buna el vermediği için ne aday olabiliyoruz ne de görebiliyoruz. Şunu açık ve söylüyorum. Bugün Osmanlı döneminde 13 yaşında padişah olduysa, dünyaya hüküm sürdüyse, bugün ben ortaokul mezunum. Ben de dünyaya hüküm sürebilirim. Açık ve net söylüyorum. Bugün Birleşmiş Türk Devletleri'nin derhal kurulması lazım. Ve bu şarttır. Olmazsa olmaz kurallardan biri. Masa başında adeta kaybedilmek duruma geliyor. Bugün Müslüman ülkelerde Amerika'dan geliyor, Irak'a satışabiliyorsa bizim kapı bir komşumuzda Müslümanlar gözümüz göre göre öldürülüyor. Hiç kimseden çık yok. Şunu da söyleyeyim ki tekrar ve tekrar söylüyorum. Ben şair bestekarım. Türkiye'nin başına herkesi kucaklayabilecek de nitelikte bir kişiyim. Şair ve bestekar olmamın yanı sıra insanlar aşırı sevgim ve saygım vardır. Bütün siyasi partilere de açık ve net söylüyorum. Onları hepsini takdir ediyorum. Takdir ediyorum ama bu neticeden ne derece sonuç alırlar, ne derece alamazlar onu bilmiyorum.
Peki Sayın Başkan, MHP ve CHP'nin çatı adayı Ekmelettin İhsanoğlu. Tanıyor musunuz onu?
Hayır, hiç tanımıyorum.
Peki o çatı aday gösterildi. Şimdi MHP ve CHP aday ikisi ortak bir şekilde.
Var şimdi partilerde 2'ye 3'e bölünme olacak. Ben öyle tahmin ediyorum. Ama şunu söylüyorum, 2'ye 3'e bölünme olduğu zaman büyük bir ihtimalle AK Parti'den seçilecek.
Peki Sayın Başkan, siz Sayın Devlet Bahçeli ve Kemal Kılıçdaroğlu'na Bu konuyla ilgili endişelerinizi dile getirdiniz mi? Anlattınız mı?
Hayır, hayır anlatmadım çünkü fırsat olmadı yani. Anlatma fırsatımız olmadı. Ben şunu söylüyorum ki bunu sadece ve sadece herkesin adayı olabileceği kapasitede Cumhurbaşkanlığı adaylığının gösterilmesi gerekiyor. Anladın mı ne demek istediğim?
Evet, evet, evet.
Çünkü meclisten 20 kişi imza atıyor. Onun haricinde hiç kimse aday olamıyor.
Sayın Başkan, elinizde bir şey...
Uğur böceği mi kondu?
Uğur Böceği.
Bunda da vardır keramet de.
Evet.
İnşallah ilahi takdiridir yani. Her şeyde bana.
Acaba siz Türkiye için bir şans mısınız, bir uğur musunuz siz?
Ya Türkiye için ben şans diyorum. Ben sana Türkiye için ikinci Özal diyebilirim. Samimi söylüyorum. Şunu da söylerim. Başbakan'a buradan sesleniyorum. Eğer Cumhurbaşkanı olursan partinin 3'e 5'e bölür. Sonun Özal gibi olur. Özal'ın ölüsünü bilenek zehirlendi veya zehirlenmedi diyemediniz. Önce bunu çıkarın. Cumhurbaşkanı olacaksan, kendi orada rahat oturabileceksen bunu çıkarın. Her şey kendiliğine düzelir.
Peki Sayın Başkan, şu anda mesela diyelim ki Başbakan Cumhurbaşkanı oldu. Ülkenin federasyona ayrılacağı, başkanlık sistemine geçileceği söyleniyor.
Evet.
Öyle bir düzen olursa sizce nasıl olur? Uygun mudur? Siz nasıl karşılıyorsunuz bu durumu?
Valla o zaman yukarıda bir başı olmadığı zaman işler çığırından çıkar. Allah muhafaza bizim buralarda Suriye gibi olur. Anladın mı? Mutlaka parçalanır.
Parçalanırız diyorsunuz yani.
Parçalanır, Suriye gibi olur. Allah muhafaza buralarda çok kötü olur.
Yani başkanlık sistemi tehlikeli mi diyorsunuz yani?
Bence şu anda tehlikeli.
Peki Sayın Başkan, bizim gizli bir şey olarak kulağımıza gelen Sinan Oğan'ın Milliyetçi Hareket Partisi'nin başına geçeceği söylentileri var.
Kim?
Sinan Oğan, Iğdır Milletvekili.
Evet.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin başına geçeceği söyleniyor. Kongrede aday gösterileceği, aday olacağı söyleniyor. Sizce nasıl olur? Sinan Oğan'ı tanıyor musunuz? İyi olur mu?
Valla onu tanımıyorum ama Koray Aydın'ı çok iyi tanıyorum. Eğer MHP'nin başına o geçseydi, samimi söylüyorum. MHP yıllardır yerinde sayıyor. Biraz da suçu insan kendi de arayacak. Eğer bu bayrağı taşıyamıyorsa birine teslim etmesi gerekiyor. Ben yani Devlet Bahçeli kötü anlamında konuşmuyorum.
Evet. Evet.
Eğer bayrağı daha iyi taşıyabilecek varsa ona derhal teslim etmesi gerekiyor.
Evet. Peki Sayın Başkan, IŞİD diye birisi tebelleş oldu son günlerde. Biliyorsunuz Musul'da, Kerkük'te canlar yanıyor. Cihat örgütü olduklarını söylüyorlar ama Müslümanlar katlediliyor. Sosyal medyadan da onların videolarını umarım izlemişsinizdir. Nedir bu IŞİD? Siz bu IŞİD'i nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi bu ışık konusunda benim fazla bir bilgim yok. Açık ve net söylüyorum. Yanlış konuşmuyorum çünkü benim aklım ereli 1980'den beri Irak'ın savaştan kurtulmadı yani. 1980'den beri 34-35 senedir savaşta.
Peki siz Cumhurbaşkanı olursanız Irak'a, Suriye'ye el atmayı düşünüyor musunuz Sayın Başkan?
Elbette, elbette. Bugün